Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu Almanya'da sağlıkçıların maaşları hakkında, hemşirelerin maaşları hakkında. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu, bu, bu tür konularla ilgilenen arkadaşlarınız varsa kanalımı onlara tavsiye edip onların da bilgilerden faydalanmasını, düzenli olarak yükleyeceğim videolardan faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bu videonun konusu hemşirelerin maaşları dedik. Şunu da özellikle belirteyim arkadaşlar. Bu daha önce de benim çalıştığım hastaneden aldığım rakamlar, o hastanenin hali hazırdaki mevcut rakamları. Yani bazı hastaneler biraz fazla da biraz daha az verebilir. Bizim daha önce çalıştığım hastanenin hemşirelere verdiği maaşlar. Bunlar tecrübe yıllarına göre e, değişiyor. Ben tecrübe yıllarına göre olan brüt maaşları da söyledikten sonra ondan sonra net maaşları da söyleyeceğim. Yani her şey çıktıktan sonra cebinizde kalan net maaşları. Bunu öyle bir açıklama yaptıktan sonra videoma başlayayım. Şimdi arkadaşlar yeni mezun olan bir ve iki yıl tecrübeli insanların maaşı iki bin dokuz yüz yirmi, yani hemşirelerin maaşı. üç beş yıl arası üç bin seksen, altı dokuz arası üç bin iki yüz doksan, on on dört arası üç bin dört yüz, on beş yıldan itibaren tecrübe olan insanların aylık brüt maaşı üç bin beş yüz elli. Şimdi bunu söyledik. Bu brüt maaşlardı. Net maaşlar söyleyeceğim. Net maaşlar arkadaşlar Almanya'da e, insanın medeni haline göre değişiyor. Çocuklu olup olmamasına göre değişiyor. Eşinin çalışıp çalışmamasına göre değişiyor. Ben bunu evliler ve bekarlar için en düşük seviyede söyledim. E, çocuksuz olarak hesapladım. Şimdi evli evliyseniz ve çocuğunuz yoksa ve yeni mezunsanız, tecrübesizseniz veyahut da tecrübe yılınız iki yılını doldurmadıysa iki bin iki yüz otuz beş euro elinize geçen net paradır. Bu paranın içinde arkadaşlar ekstralarınız yok. Ekstralardan kastım nelerdir? Nöbetlere kalıyorsunuz, işte geceleri çalışıyorsunuz, hafta sonları çalışıyorsunuz ve da resmi tatillerde çalışıyorsunuz. Bunları hesaplamadım. Bu hesapladığım rakamın içinde sadece şu var. Aylık yüz elli altı saatlik çalışmanızın karşılığı evliyseniz iki bin iki yüz otuz beş euro net. Bak, bu özellikle vurguluyorum. Aylık yüz elli altı saat gündüz resmi tatillerin dışında hafta içi çalıştığınızı varsayaraktan. Yani var, nöbetlere kaldığınızda elinize ekstra bir rakam geçecek. Bu nöbetlere kaldığınızda derken de şunu da ekstra vurgulayayım. Yani aylık çalıştığınız saat değişmiyor. yüz elli altı saat çalışıyorsunuz. Bu yüz elli altı saatin ne kadarı geceye, ne kadarı hafta sonuna, ne kadarı resmi tatile geliyor. Bunları, bunlardır ekstra olan. Yoksa aylık çalışmanız yüz elli altı saat. Yani bunu da söyledikten sonra iki bin iki yüz otuz beş en düşük evli çocuksuz dedim ya. Siz normal işte ekstralarınızla aylık üç yüz elli dört yüz euro bandında bunu ekleyin. Bunu ekle, e, iki bin iki yüz otuz beşin üstüne. Bir de arkadaşlar en düşük yüz euroda e, şey var, enflasyon parası var. En düşük yüz euro. Daha fazla da olabilir. Ben hep en düşükleri söyledim. yüz euroyu da enflasyon parası eklediğinizde nasıl bir hesap çıkıyor? iki bin iki yüz otuz beş, yüz ile iki bin üç yüz otuz beş, e, dört yüze siz ekleyin iki bin yedi yüz otuz beş gibi evli çocuksuz bir insanın eline para geçer. Benim çalı-, daha önceden çalıştığım hastanenin rakamlarına göre. Bir de şunu da vurgulayayım arkadaşlar. Ee, eğer isterseniz başka bir kurumda mini job olarak çalışabilirsiniz. Mecbur değilsiniz ama, e, ekstra bir gelirim olsun derseniz de ayda yirmi dört saat ortalama, yani kimisi yirmi iki saat olabilir, kimisi yirmi altı yirmi yedi saat olabilir. Yani başka bir kurumda, bir huzur evinde olabilir, başka bir hastanede olabilir. Ayda bu kadar süre çalışarak da beş yüz yirmi euro gibi para kazanabilirsiniz. Çocuklarınızı yok olarak hesapladım. Çocuklarınız olduğu zaman çocuklar için ekstra bir maaş alırsınız. Ekstra bir ödenek alırsınız. Ayrıca çocuk parası alırsınız. Çocuk paraları şu anda iki yüz elli euro. üç çocuğa kadarki olan, e, fiyat buydu. Şimdi bunu özellikle söyledikten sonra bekarsanız ne kadar elinize geçer? Bekar olduğunuz arkadaşlar bin dokuz yüz seksen yedi euro elinize net geçer. Bu da yani hiçbir ekstrası içinde olmadan sabit ayda yüz elli altı saatlik ücretinizin karşılığı. İşte biraz ekstralar da geldiği zaman bekar olduğunuz için üç yüz euro bandına bir hesapladığınız zaman işte üç yüz euro bin dokuz yüz seksen yedi eklediğimiz, eklediğimiz zaman iki bin iki yüz seksen yedi euro gibi para yapar. Başka bir kurumda da çalışıp beş yüz yirmi euro da kazandığınız zaman işte ona göre siz hesaplayınız. Bu kadar bir geliriniz olmuş olur. Şimdi, e, şu yorumu özellikle vurgulayayım. Bu daha önce de benim çalıştığım hastanedeki rakamlar. Bu rakamları orada çalışan bir arkadaşımdan aldım. E, şeyle, e, hastanenin, e, sendikasıyla yapılan sözleşmedir bu. Bu tabelaya göre hemşirelerin maaşları bu. Şimdi tecrübeniz arttıkça maaşınız artıyor. Baş hemşire olduğunuzda maaşınız çok ciddi artıyor. Bir de bu baş hemşire olduktan sonra sizin serviste on beşten fazla hemşire varsa çok çok daha fazla artıyor. Bunları da özellikle söyleyeyim. E, maksat, e, baş hemşire olmak isterseniz. Bir de şunlar da var arkadaşlar. Bir alanda Weiterbildung dediğimiz ileri eğitim alırsanız, mesela vücutta oluşan yaralar hakkında atıyorum. Ya da solunum, e, şeyleri üzerine altı ay bir eğitim ya da on aylık bir eğitimler var. Tam tarihlerini bilmiyorum. Onları aldığınız zaman da maaşlarınızda ekstra bir değişim oluyor. Bunlar söylediğim normal serviste çalışan insanların ma-, hemşirelerin maaşlarıydı. Yoğun bakım, yoğun bakım ünitelerinde çalıştığınız zaman maaşlarınız gene artıyor. Yoğun bakımdaki, e, baş hemşire olsanız gene maaşınız artıyor. Yani çok farklı şeyler var. Ben burada evli ve bekarlar için en düşük minimumları söyledim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Ee, bu ve benzeri konularda videolar gelecek. Bir sonraki video muhtemelen şöyle olur. Almanya'da ideal bir yaşam için ne kadar para ihtiyacınız olur? Ev kiraları, faturalar, yani kendi harcamalarım üzerinden, e, bir de ortalama harcamalar üzerinden örnek vererek anlatmayı düşünüyorum. E, u-, umarım video hoşunuza gitmiştir. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.